Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin sekizinci padişahı ikinci Beyazıt'ın hayatını anlatacağız. İkinci Beyazıt üç Aralık bin dört yüz kırk yedi'de Dimetoka'da doğmuştur. Babası Fatih Sultan Mehmet, annesi Sitti Mükrime Hatun ya da Emine Gülbahar Valide Hatun'dur. Bu konuda kesin bir bilgi mevcut değildir. Kendisi Yavuz Sultan Selim'in babasıdır. Tahta geçtiğinde beş yüz on bir bin kilometre karesi Asya'da, bir milyon yedi yüz üç bin kilometre karesi Avrupa'da olmak üzere iki milyon iki yüz on dört bin kilometre kare olan imparatorluk toprakları ölümünde yaklaşık iki milyon üç yüz yetmiş beş bin kilometre kareydi. Şehzadeliği döneminde yedi yaşından itibaren yirmi yedi yıl boyunca Amasya'da valilik yaptı. Burada çok iyi bir eğitim aldı. İslami ilimlerin yanı sıra matematik, felsefe gibi dersler de öğrendi. Ayrıca hat sanatını, Arapçayı, Farsçayı, Çağatay lehçesini ve Uygur alfabesini öğrendi. Fatih Sultan Mehmet'in üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'deki ani ölümü sonucunda Sadrazam Karamanlı Mehmet Paşa, Fatih'in oğulları Beyazıt ve Cem Sultan'a ulaklar gönderdi. Lakin Beyazıt taraftarları tarafından Cem Sultan'a gönderilen ulak öldürülünce Cem Sultan'ın bu ölümden haberi geç oldu. Bunun sonucunda Beyazıt dokuz günde İstanbul'a gelerek yirmi iki Mayıs bin dört yüz seksen bir'de Osmanlı tahtına çıktı. Cem Sultan, abisi ikinci Beyazıt'ın padişahlığını kabul etmedi. Böylece Osmanlı Devleti ikinci Beyazıt ile Cem Sultan arasında uzun süren ve en sonunda Avrupa'nın dahi içine karıştığı bir taht kavgasına sahne oldu. İkinci Beyazıt henüz tahta çıkmışken bile Cem Sultan dört bin askeriyle İnegöl önlerinde henüz hazır olmayan Ayas Paşa idaresindeki ordusuyla savaştı ve bu savaşı Cem Sultan kazandı. Bursa'da adına hutbe okutup para bastırarak hükümdarlığını ilan etti. Sonrasında civar şehirlere de hükümdarlığını kabul ettirdi ve hatta imparatorluğu eşit şekilde paylaşma teklifinde bulundu. Bu bölünmeyi kendileri için uygun gören Avrupalılar ve Mısırlı Memluklular bu konuda Cem Sultan'ı desteklediler. bin dört yüz seksen bir Haziran'ında ikinci Beyazıt ordusuyla Yenişehir Ovası'nda yaptığı savaşta yenilen Cem Sultan önce Konya'ya çekildi. Burada yeterince destek bulamayınca da Tarsus'a geçti. Daha sonra Memluklardan aldığı davetle Kahire'ye gitti. Memluklar ve eski Karaman Beyliği'nin desteğiyle bin dört yüz seksen iki'de tekrar bir ordu toplayıp Konya'yı kuşattı. Ancak Osmanlı ordusunun Konya'ya hareket etmesi üzerine kuşatmayı kaldırdı. İki taraf Akşehir'de karşılaştı ve Cem Sultan bu savaşı kaybederek Ankara'ya çekildi. Sonrasında Rodos'a geçti ve bundan sonra bir daha ülkesine dönemedi. Ardından Papa'nın daveti üzerine Cem Sultan'ın Fransa'ya gitmesi Osmanlı Devleti'nin iç meselesi olan taht mücadelesini artık uluslararası bir mesele haline getirmişti.
Papa ve Fransızlar yeni bir Haçlı ordusu kurmak suretiyle Cem Sultan'ı kullanmayı düşünüyorlardı. Lakin Cem Sultan bin dört yüz doksan beş yılında öldü ve ölümünden sonra ikinci Beyazıt tüm Osmanlı ülkesinde üç gün yas ilan edip Cem Sultan için gıyabında cenaze namazı kıldırdı. İtalya'da toprağa verilen Cem Sultan'ın cenazesi dört yıl sonra Mudanya'ya getirilerek buraya gömüldü. bin dört yüz seksen yılında Fatih Sultan Mehmet hayattayken Osmanlılar İtalya'yı geçirmek için ilk adımı atmışlardı. Fatih'in ölümü ve yıllar süren taht kavgası İtalya'nın fethini geciktirerek Osmanlı hakimiyetinde olan Otranto Kalesi'nin de elden çıkmasına sebep olmuştur. Beyazıt ilk yıllarında Rumeli Seferi'ne çıktı. Sırbistan ve Macaristan üzerine yoğunlaşarak Boğdan Seferi yaptı. Bu seferin sonucu olarak Karadeniz bir Türk gölü haline geldi. Osmanlı bin dört yüz seksen beş yılında Mısırlı Memluklularla savaşa başladı ve bu savaş altı yıl sürdü. Savaşta Çukurova, Adana, İçel sürekli el değiştirdi. altıncı yılın sonunda büyük bir akın hazırlığı içerisinde bulunan Beyazıt, Memluklulardan barış teklifi aldı ve iki tarafta aldığı toprakları iade edip barış anlaşması imzaladı. Sonrasında Belgrad Seferi düzenlendi. Bu sefer Osmanlı tarihindeki ikinci Murat ve Fatih ile beraber üçüncü Belgrad Seferi'ydi. Maalesef şehir alınamadı. bin dört yüz doksan sekizde Boğdan Prensliği'ne saldıran Lehistan'da savaş başladı ve Osmanlı akıncıları büyük bir galibiyet kazandılar. bin beş yüzde Osmanlı yeryüzündeki son Sırp topraklarını da ele geçirerek Sırp Derebeyliğine son verdi. İkinci Beyazıt bir yandan Venediklilerle savaş hazırlığına başlamıştı. bin dört yüz doksan dokuzda donanmayı Kıbrıs adasına göndererek Venedik kuvvetlerini dağıtmayı başardı. Sonrasında Mora açıklarında iki donanma karşı karşıya geldi ve Osmanlı çok büyük bir galibiyet kazandı. Sapienza Deniz Savaşı olarak geçen bu savaş, Osmanlı Devleti'nin tarihte kazandığı ilk açık deniz savaşıdır. Osmanlı Devleti, Venedik'in Arnavutluk, Mora'da bulunan üslerine saldırdığı için Venedik artık Osmanlı ile baş edemiyordu ve bin beş yüz iki yılında barış anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın sonucu olarak Venedik, Mora ve Arnavutluk'taki büyük üslerini kaybedip denizlerdeki üstünlüğünü de yitirdi. bin beş yüz yedi yılında Safevi Şahı Şah İsmail, Dulkadiroğulları Beyliği'ne sefer düzenledi. Dulkadiroğulları Beyliği hem Memlukluların hem de Osmanlıların üzerinde hak iddia ettiği bir beylikti. Bu seferin nedeni Dulkadiroğulları Bey'inin kızını Şii olan Şah'a vermek istememesidir. Savaşta yenilen Dulkadiroğulları'nın bir oğlu ve iki torunu Şah'ın eline geçti. Şah ikisini de öldürttü ve Dulkadir Hanedanı'nın mezarlarını yaktırdı. Memluklular da Osmanlılar da bu olaya sessiz kalmışlardı. Ama Trabzon'da Sancak Beyliği yapan Şehzade Selim, yani Yavuz Sultan Selim, anne tarafından Dulkadiroğulları'yla akrabaydı.
Bu olaya sessiz kalamayarak Azerbaycan'a kadar olan Safevi topraklarına girip Safevi hanedanına mensup bazı kişileri esir alıp Trabzon'a getirerek dayısına yapılanların intikamını aldı. Böylelikle Şehzade Selim hanedan içinde öne çıkmış oldu. Bu arada ikinci Beyazıt da Şah İsmail'in herhangi bir seferine karşı Orta Anadolu'ya asker yığmıştı. bin beş yüz dokuz yılında Osmanlı Devleti depremlerle çalkalandı. Amasya, Tokat, Sivas, Çorum yöresinden başlayıp kırk beş gün devam eden bu depremlerde halk iki ay kadar çadırlarda yaşadı. Sonrasında deprem İstanbul'u ve Edirne'yi vurdu. Yine bu depremde Gelibolu ve Dimetoka bir toprak yığını halini aldı. Tunca Nehri taşarak birçok insanı öldürdü. Depremin yaraları ancak bin beş yüz on yılında sarılabildi. bin beş yüz on bir yılında Şah İsmail'in Anadolu'da Şii propagandası yapmakla görevlendirdiği kişi Şahkulu bir isyan başlattı. Temmuz ayında yapılan çarpışma sonucunda isyan bastırılarak Şahkulu öldürüldü. Bu yıllarda kırkına yaklaşan şehzadeler arasında taht kavgaları başladı. Şehzade Selim babasına baş kaldırdı ve ordunun da desteğiyle babasının onu İstanbul'a çağırmasını sağladı. bin beş yüz on iki Nisan'da Şehzade Selim İstanbul'a geldi. Babasını tahttan uzaklaştırıp sürgüne yolladı. İkinci Beyazıt oğlu Selim namına tahttan feragat ettiğini açıkladı. İkinci Beyazıt tahtı oğluna bırakırken şu sözleri söyler. Adaletten ayrılma, acizlere ve biçarelere karşı merhametli ol. Kimsesizlere şefkat göster. Herkesin sana ram olmasını istiyorsan ulemaya çok saygı göster. Zaruret olmadıkça kimseye sert davranma. İkinci Beyazıt'ın uzun boylu, karayağız ve zihnen daima meşgul izlenimi verdiği söylenir. Felsefeyi ve kozmografyayı çok iyi bildiği, az yemek yediği, bol sadaka dağıttığı bilinir. Günümüzdeki Galatasaray Lisesi'nin İkinci Beyazıt'ın emriyle yapıldığı bilinmektedir. İkinci Beyazıt, adli mahlasını kullanarak Türkçe ve Farsça şiirler yazmıştır. İkinci Beyazıt on bir evlilik yapmıştır. Bu evliliklerinden sekiz erkek, on bir kız çocuğu olmuştur. Sultan tahttan feragat ettikten sonra Dimetoka'ya çekilmeye karar verir. Böylece yolculuğa çıkan İkinci Beyazıt, yola çıkışından otuz iki gün sonra yirmi altı Mayıs'ta vefat eder. Ölümünün oğlunun yaptıklarına dayanamayıp üzüntüden dolayı olduğu söylenir. Cenazesi İstanbul'a getirilerek Beyazıt Camii'ndeki türbesine defnedilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.